Efendim merhabalar. Bugün Osmanlı Devleti'nin kudretli ikinci adamlarından biri. Öyle bir ikinci adam ki birinci adam olmayı göze koymuş. Osmanlı Devleti'nin tahtına göz koymuş. Osmanlı Devleti'nin tahtındaki 2. Mahmud'u indirip kendisi tahta çıkmak isteyen bir ikinci adam. Bir sadrazamdan bahsetmek istiyorum. Terörist mi diyeyim? Bilmiyorum ki. Vatan haini mi? Bilmiyorum. Nereden baktığına bağlı. Ülkeden toprak kopartmaya çalışanlara biz ne diyoruz? Ne diyelim? Ona siz karar verin. Enes, ben diyorum ki Samsun'u kopartıyorum. Bağımsızlığımı ilan ediyorum ve Samsun artık Türkiye'nin değil desem, özgür bir devlet kurma hayali kursam ben neyim? Hain miyim?
Hainsin.
Evet.
Yani bugün zaten bunu söylüyoruz gene.
Tarihin çok da fazla böyle isimlendirmediği bu icraatın sahibi, tarihin böyle göstermek istemediği ama aslında bugün birisi onları yapsa, Apo'nun Kürdistan hayali gibi yani.
Ya da bugün hala var olan işte.
Evet, Kürdistan hayali gibi özgür bir devlet hayali kurmak ve bağımsızlık ilan etmek istese biri hain diyoruz ya. İşte Osmanlı Devleti'nden toprak kopartmak için Osmanlı Devleti'ne savaşan, Osmanlı Devleti'nin resmi ordularını birkaç defa yenen ve padişahın tahtını bizzat altından almak tehdidiyle bulunan bir paşa, bir vali, Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan bahsediyorum. Terörist midir? Siz söyleyin. Hain midir? Siz söyleyin. Bugünkü normlarla değerlendirecek olursak evet teröristtir. Bugünkü normlarla değerlendirecek olursak evet haindir. Yani APO'nun Türkiye'den toprak kopartmaya çalışan hain, Amerika'nın fino köpeği hain örgütü kuran ve 35 bin kişinin katili olan APO'dan farkı yoktur o an itibariyle. Haydi gelin yaslanın arkanıza, 18. yüzyılda doğup 19. yüzyılda Osmanlı'ya racon kesen Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan bahsedelim. 1769 tarihinde Yunanistan'ın Kavala kentinde dünyaya geldi. Bu arada gitmeni tavsiye ediyorum Yunanistan'a.
Vize alabilirsen bir gün olur.
Güzel bir ülke. Ben vize almadan gittim Enes.
Yeşil pasaport olunca.
Hava atmak gibi olmasın. Elimi kolumu sallayarak buradan memleketim olan Samsun'a uçağa biner gibi bindim uçağa, gittim Yunanistan'a, Kavala'ya. Yunanistan güzel bir bölge. Hakikaten güzel bir coğrafya. Kavala da çok güzel bir coğrafya. Ama bir şey söyleyeyim mi? Yunanistan'ın en güzel şehrini söyleyeyim mi? Hakikaten orada yaşamak çok keyifli bir şey. Selanik.
Hadi ya.
Çok tatlı, çok sakin. Kendi halinde insanlar, sahil kasabası. Atatürk geliyor değil mi akla?
Evet.
Selanik geldi dendiğinde.
Doğal olarak.
Benim aklıma gerçekten Atatürk gelmiyor Selanik dendiğinde. Benim aklıma Kanuni Sultan Süleyman geliyor. Çünkü Selanik coğrafyasını kaleleriyle, çeşmeleriyle, mektepleriyle, camileriyle, medreseleriyle, of o günlerde her şeyiyle dolduran Kanuni'dir.
Gidip görünce belki öyle olabilir abi.
Evet, uzaktan Atatürk, yakından Kanuni.
Selanik'in Simge Kulesi var tam sahilde. Simge Kulesi'dir. Bugün müzedir Selanik'te. Yapan Kanuni. Çok fazla oraya hava kat Kanuni. O yüzden Selanik bir Kanuni Sultan Süleyman memleketidir yani. Atatürk'ten ziyade. Atatürk Selanik'te ne kadar kaldı ki? Hepi topu işte öğrencilik yılları liseye kadar, ondan sonra bir de askerlik yıllarında birkaç yıl, toplam 15 yıl var yok. Atatürk'ün Selanik hayatı. Onun dışında hep dışarıda yaşadı ya. Kavala bölgesi güzel bir bölge. Orada bir dünyaya geldi. Babası muhtemelen öyle derler İbrahim Ağa, Konya Karaman bölgesinde bir kan davasından, bu arada Konya Karaman'da kan davası var mı? Kan davası doğuya ait bir şey diye biliyorum. Konya'da kan davası var mı bilmiyorum. Bilmediğim için bilmiyorum diyorum. Konya Karaman bölgesinden Kavala'ya göç eden bir adam. Tütün ticareti yapıyor. Sigara ticareti yapıyor babası. Gençlik yıllarında okuma yazma bilmeyen, okula gitmeyen, kendini eğitim anlamında eğitmemiş ve geliştirmemiş ama gözü kara, ama yiğit bir çocuk. Adı Mehmet. Babasıyla birlikte çalışıyor. Tam bugünlerde 1700'lü yılların sonları, 1800'lerin başları, 1795-1800'lerde Napolyon Bonaparte'ın bir Akka savunmasını konuştuk ya, hatırlarsın. Cezzar Ahmet Paşa. İnanılmaz bir adam. İşte o günlerde Kavalalı Mehmet Ali Paşa Kavala bölgesinden Mısır topraklarına, oradaki Osmanlı Paşası olan Hüsrev Paşa'ya yardıma giden bir müfreze birliğinin başında bölük komutanı olarak görev yaptı. Yani babası zengin olduğu için hatırı sayılır bir adamdır ve Kavala'dan Mısır'a gelen 300 tane askerle birlikte Mısır topraklarına gelen ve savaşan bir askerdir. Ciddi anlamda kahramanlık yapmış. Dur bir dakika. Ciddi anlamda kahramanlık yapmış. Çok ciddi anlamda savaşta cesaretlilik göstermiş ve o hareketlerini, savaş meydanındaki o yiğitliğini gören bölgenin valisi Mehmet Hüsrev Paşa, Kavalalı Mehmet Ali Paşa'yı binbaşı rütbesiyle Mısır'daki orduya almış. Bu esnada Arabistan'da olan Vehhabi baskınlarını durdurmak, isyanlarını engellemek üzere görevlendirilmiş. Başarmış. Devlet nezdinde hatırı sayılır bir adam haline gelmiş. Vali, bağlı bulunduğu vali Hüsrev Paşa onu Suriye'ye, onu Lübnan topraklarına, onu Arabistan'a isyan çıkartanları engellemek için her gönderdiğinde Kavalalı, bir rakam vereyim anlaşılsın. Yani hemen hemen 10 kişiyle 100 kişiyi dalıyor ve kazanıyor.
Öyle de başarılı bir adam.
Öyle başarılı bir adam yani 10 tane adamı varken 100 kişiye saldırıp geçiyor gibi düşün. Kavalalı bir takım isyanları bastırıyor. Ardından Hüsrev Paşa ölüyor. Devlet tarafından Kavalalı Mısır'a vali olarak atıyor. Bak, Alemdar Mustafa Paşa gibi ayan değil abi. Bu doğrudan doğruya devletin o bölgeye atadığı vali oluyor. Okuma yazma bilmiyorken, tütün ticaretiyle uğraşan bir çocukken, bir savaşta bölük komutan yardımcılığı yaptıktan sonraki o savaşta gösterdiği gözü karalık, O savaştaki o yiğitlikten dolayı önü açıldı bir anda. Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın böyle bir enteresan hayatı ve hayali bulunmaktadır. Bu esnada Hüsrev Paşa öldüğünde vali olarak atanan Kavalalı bölgede hakikaten devlete karşı umut vaat eden bir adamdır. 3. Selim öldürülür. Daha doğrusu şehit edilir. Hemen ardından 4. Mustafa'nın Alemdar Paşa tarafından tahttan indirilmesini Mısır'dan seyreder ve sonra 2. Mahmut tahta çıkar. Genç ve tecrübesiz padişah olan 2. Mahmud'un döneminde valilik yapan Kavalalı Mehmet Ali Paşa 1820'li yılların başlarında çıkan önce Mora Yarımadası'nda, ardından Girit'te, sonra bugün Yunan toprakları diye tarif ettiğimiz Ege'nin diğer taraflarına çıkan isyanları bastırmak üzere görevlendirilmiştir. Orada bulunan, yani Mora'da, Girit'te ve Yunan topraklarında var olan Osmanlı ordusunun mensupları Yunanlılar tarafından çıkartılan isyanları bastıramayınca Osmanlı Devleti'nin başında bulunan Padişah 2. Mahmut etraftaki bölgede bulunan valilerden yardım istemiştir. Bunun üzerine Kavalalı Paşa ben yardım ederim. Ben o toprakları iyi bilirim. Kendi Yunanistanlı ya Kavalalı. O toprakları iyi bilirim. O topraklardaki insanların nabzını okuyabilirim. Beni gönderin. Ancak ben o isyanı bastırırsam Mora ve Girit'i de istiyorum. Mısır valiliğimin yanı sıra Girit'i de istiyorum, Mora'yı istiyorum demiştir. Osmanlı Devleti bu durumu hoş karşılamamış. Eğer oradaki isyanı bastırabilirse karşılığında Mısır'ın yanı sıra Suriye'yi de ona vereceğini padişah bizzat söylemiştir. Suriye'yi istemeyen Mısır valisi Kavalalı Paşa Mora ve Girit'te ısrar etmiş ve savaşa doğru giderken Mora'nın düştüğünü duymuş. Mora 1820-1829 iki tane Mora isyanı var Yunanlıların. Bulgarların da Karayorgi isminde bir isyanı var. Bir de Sırpların isyanı var. İlk isyanı çıkartan Karayorgi Bulgarlar, ancak isyan çıkarttıktan sonra ilk toprak kazanan ve bağımsızlığını kazanan Yunanlılardır. 1820-1829. İşte o tarihlerde Mora'nın elden çıktığını ve Girit'in de gitmek üzere olduğunu duyunca Suriye'yi de istediğini söyler. Madem orası olmuyor burası. Daha önce Suriye'yi vermeyi taahhüt eden devlet Kavalalı'nın Mora'ya gitmediğini görünce ve Mora'nın elden çıktığını görünce Suriye vaadinden haklı olarak vazgeçer. Fakat Kavalalı bir kere söz verildiğini, Suriye'nin kendisine verilmesi gerektiğini ifade eder. Devlet çok sert bir biçimde buna karşı gelir. Bu esnada 2. Mahmut da 1839 tarihinde ölmüş. Yerine 16 yaşındaki oğlu Abdülmecit Han, Sultan Abdülhamit Han'ın babası olan Abdülmecit Han tahta geçmiştir. Çömezdir, hamdır, çıraktır. Savaşmayı bilmez. Saray çocuğudur Abdülmecit. Fesler, kravatlar, eldivenler, piyanolar, konserler çocuğudur Abdülmecit. Ancak sert bir çocuktur. Sert bir gençtir, sert bir adamdır. Abdülmecit Han'ın bu dönemlerinde Kavalalı Mehmet Ali Paşa kendisine istediği topraklar verilemeyince Önce Adana'ya ve Mersin'e giriş yapar. Bu toprakları topraklarına kattığını söyleyince bölgedeki Osmanlı askerleri tarafından şiddetle karşı çıkılır. İki ordu arasında Osmanlı'nın devlet ordusu ile Osmanlı'nın Mısır'da bulunan ve Kavalalı'ya tabi olan ordusu arasında savaş çıkar. Ne ayıp bir şey, ne acı bir şey. Devletin iki ordusu Allah Allah diyen bir kılıçla Allah Allah diyen bir kılıç birbirine vuruyor. Her iki kılıç da Allah Allah diyor bu arada. Sonuç itibariyle Kavalalı'nın ordusu devletin ordusunu yener ve Nizip'e doğru ilerler. Gaziantep'i alır, Anadolu'ya giriş yapar, Kütahya'ya kadar gelir. Kütahya'da Osmanlı askerleriyle yapmış olduğu savaşta Kütahya'yı da kazanır. Aman Allah'ım, bir adım sonrası Bursa, ardından İzmit yolu ile İstanbul'dur. Gemileri yoktur Kavalalı'nın, karayolda gitmek zorundadır. Bu yüzden Bursa'dan sonra önüne çıkan Marmara'yı geçmek için Marmara'nın burnunu dolanmak ve İzmit'teki Başiskele bölgesinden çıkmaktır İzmir'e. İstanbul'a gelmek ister ve bu arada kendi bağımsızlığını ilan edip devlet kurmak ister. Osmanlı Devleti çaresizdir. Düşünün ki Devlet-i Ali Osman, düşünün ki Kanunilerin vatanı, Fatihlerin vatanı, Orhanların, Osmanların, Muratların vatanı kendi valisine karşı son derece çaresiz ve aciz kalmıştır. Bunun üzerine Rusya'dan yardım ister. Kendi vatanındaki kendi valisinden kurtulmak için Rusya'dan Mahmut yardım ister. Kendi paşası, danıştığı paşa Abdülmecit Han'a sultanım ne yani valimizden korunmak için Ruslardan yardım mı istiyoruz dediğinde ah be paşam der. Ah be paşam, denize düşen yılana sarılır. Ne yapalım, düştük denize, sarılacağız der. Bu söz 2. Mahmud'un Kavalalı'ya karşı gösterdiği acziyetten ifadedir. 1830'lu yıllarda 2. Mahmut sürekli yeniliyor, sürekli yeniliyor, sürekli yeniliyordur Kavalalı'ya karşı. Ve en sonunda Ruslar'a yardım ister. Ruslar da bunun karşılığında tamam, seni Kavalalı'dan, seni valinden kurtaracağız ama Akdeniz'de ticaret gemilerimiz yüzecek. Akdeniz'de hakim olacağız demişler. Bunun üzerine 2. Mahmut 8 yıllığına bu antlaşmayı kabul eder. 1833 tarihinde Hünkar İskelesi Antlaşması yapılır. Ve bunun üzerine Kütahya Antlaşması yaparak bu arada Kütahya Antlaşması'ndaki katiplerden Reisül Küttab, katip demeyelim, o antlaşmayı Kavalalı ile yapan Reisül Küttab Mustafa Reşit Paşa 1839 tarihindeki Tanzimat Fermanı'ndaki koca Mustafa Reşit Paşa'dan başkası değildir.
1833 tarihindeki Reisül Küttab, 39 tarihinde sadrazam olmuştur 6 yıl sonra. Reisül Küttab Mustafa Reşit Paşa'nın önderliğinde bir heyet tarafından imzalanan Kütahya Antlaşması'yla Mısır ve Suriye özerk bir biçimde hükümdarlığını Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın yaptığı bir devlete verilmiştir. Ve Rusya kendi başına artık ticaret yapacaktır. 8 yıl dolmuştur. Takvimler 1841'i göstermiştir. Hünkar İskelesi Antlaşması'ndan Rusya'ya Akdeniz'de ticaret yapma hakkını veren Hünkar İskelesi Antlaşması'ndan tam 8 yıl geçmiştir. Fakat Rusya'nın Akdeniz'den çıkmak gibi bir niyeti yoktur. Bunun üzerine Rusya'yı Akdeniz'den söküp atmak ve kovmak için İngiltere'den yardım istemiştir. Bir valinin yediği halta bakın. Validen kaçan Osmanlı Rusya'ya sığındı. Rusya'dan kaçan Osmanlı İngiltere'ye sığındı. İşte 1876 yılında tahta çıkan Abdülhamit böyle bir devletin hükümdarlığını yapmıştır. Resmen büyük devletlerin arasında oyuncak olan Osmanlı'nın. 1841 tarihinde Rusları Akdeniz'den çıkartma sözü veren İngilizlerin Osmanlı'yla yapmış olduğu antlaşma Balta Limanı Antlaşması'dır. Bugün İstanbul'da Balta Limanı, Rumeli Hisarı'nın hemen sonundaki Balta Limanı Kemik Hastanesi olarak kullanılan, Sultan Vahdettin'in ablası Meliha Sultan tarafından kullanılan Abdurrahman Sami Efendi konağı olarak, yalısı olarak bilinen, Damat Ferit Paşa'nın sadrazamlığı zamanında sadaret makamı olarak kullanılan yalıdan başkası değildir. Balta Limanı Kemik Hastanesi'nin olduğu yerde yapılan antlaşmayla İngilizler Rusları Boğaz'dan, Akdeniz'den, Ege'den söktü attı. Ama bu sefer de Türkiye gitti İngiltere'nin kucağına oturdu. Tek bir adamın hatasından dolayı. Ve İngiltere ve Rusya ve Osmanlı, Suriye ve Mısır'ın özerk bir devlet olan Kavalalı Mehmet Ali Paşa önderliğinde bir Mısır devleti kurulmasını kabul etmiştir. Tabi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın Nizip'te, Adana'da, Tarsus'ta, Mersin'de, Kütahya'da, Antep merkezde yaptığı bu savaşlar hep kendisi yok. Oğlu İbrahim Paşa var, oğlu İsmail Paşa var, oğlu Tosun Paşa var. Hatırladınız. Kemal Sunal'ın Tosun Paşa'sı. Kemal Sunal'ın Tosun Paşa'sında en sonunda bir adam geliyor Kemal Sunal'ın yanına, gerçek Tosun Paşa benim diyor ya, işte o film. Tosun Paşa filmindeki Kemal Sunal'ın Tosun Paşa'sı, Kavalalı'nın oğlu Tosun Paşa'nın yerine konulan bir uşaktır ve komedi olarak o anlatılmaktadır. Kavalalı Mehmet Ali Paşa artık Osmanlı Devleti'ne komşu olan bir devletin başkanlığını, Mısır başkanlığını, Mısır hükümdarlığını yürütmüştür. Ama çok enteresan, devleti bölmek isteyen, devlete bizatihi savaş açan, devletin resmi ordusunu şehit eden, yani terörist, yani vatan haini, yani günümüzün Apo'su denilebilecek, işte Apo'nun Kürdistan hayali, Kavalalı'nın Mısır hayali, devletten parça kopartma hayalini babam kursa teröristtir, haindir. Böyle bir adamın Torunu sonraki zamanlarda devletin sadrazamlığını yapan ve o sadrazamın önderliğinde devletin Birinci Dünya Savaşı'na girdiği mesela Said Halim Paşa Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın torunudur. Mesela Beyoğlu'nda içinde Mehmet Akif Ersoy'un da 27 Aralık 1936 tarihinde vefat ettiği Mısır apartmanı Abbas Halim Paşa'nındır. Yani Kavalalı'nın torunu Abbas Halim Paşa'nındır. Bebek'te bulunan Emine Sultan Paşa yalısı Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın kızının yalısıdır. Çok büyümüşler. Mısır apartmanları, hanlar, hamamlar, binalar. Boğaz'da Said Ali Paşa'nın yalısı vardır. Düşünsene bu ülkede Öcalan soy ismiyle milletvekili olduğu zaman bile ne kadar gocunduk. Apo'nun yeğeni milletvekiliyken. Benim için Abdullah Öcalan'ın ailesi kara bitmiştir.
Ama bu şey ama oldu. Senin yaptığın direkt ne biliyor musun?
Çıkmaz bundan bir şey.
Hristiyanların vaftiz şeyi var ya, babanın günahını çocuğa direkt vermek.
Kabul ediyorum neyse o. Neyse o kabul ediyorum. Yani ben Kavalalı'nın çocuklarının bu ülkede paşa olmalarını, bu ülkeden toprak kopartan insanın çocuklarının paşa olmalarını ben kaldıramıyorum. Enes mi haklı? Enes olabilir diyor. Ben mi haklıyım? Ben olamazlar diyorum. Lütfen videonun altına yazın. Ya anket yapın. Halkımız buna karar versin. Bence olmaması gerekiyor ama devlet, Osmanlı Devleti. Hatta Murat Bardakçı dedi ki bir gün, Apo Türkiye Cumhuriyeti zamanında yaşıyor değil de Osmanlı Devleti zamanında yaşıyor olsaydı bugün neydi? Diyarbakır Beylerbeyi'ydi.
Aa tabii evet.
İsyanı bitirsin diye Diyarbakır Beylerbeyi'ydi. Olabilir mi? Teröristle anlaşıyor Osmanlı Devleti ve ona beylik veriyor. Bence olmaması gerekiyor. Hangimiz haklıyız alta yazın. Bunun sonucunda bakalım. Kavalalı Mehmet Ali Paşa Mısır'da devletini idare ederken 1849 tarihinde ansızın kimsenin bilmediği bir anda ve hastalıktan dolayı vefat etti. Bugün mezarı Mısır'da bir caminin bahçesinde durmaktadır. Ben devlete, Selçuklu zamanında olsa Selçuklu Devleti, Osmanlı'da olsa Osmanlı Devleti. Ben nerede yaşıyorum şu an?
Türkiye.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne kalkan bütün ellerin kırılması taraftarı.
Ona ben de katılıyorum.
Bu Kavalalı'nın elidir, kırılır, torunlarına gün yüzü gösterilmez bence. Enes diyor ki bu olmaz, suç şahsidir, onun suçudur, evlatlarının bir suçu yoktur. Bu da Enes'in fikridir. Hangimiz haklıyız? Bunun altına yazın.
Tabii bir dakika ben şunu ekleyeyim de linç yemeden önce. Yani sallıyorum terörist sensin. Senin çocuğun senin terörist olduğunu kabul etmek zorunda tabii. Ben dönüp de hem tabii ki doğal olarak terörist savunuyor demektir.
Etmezse bunun çocukları da Mısır paşaları bu arada.
Ama bu yetkiyi Osmanlı veriyor.
Çocukları da Mısır paşaları.
Benim demek istediğim şey ama yani. Bugün için diyorum ben. Veya işte o zaman için olsun. Doğal olarak bunun terörizm olduğunu kabul ettiği sürece aynı fikirde değildir. Yani suç şahsi oluyor orada ama tabii ki kabul etmiyorsa zaten aynı suçu işlemiş oluyor.
Evet. Bu polemiği halkımız çözecek, bakalım hangimiz haklıyız.
Ben linç yememek için ekledim bunu araya.
Haydi bakalım. Abonelik ne durumda?
Fena değil diyemiyorum.
Bizi yalnız bırakmayın. Bize abone olun. Bizi YouTube algoritmasında yukarıya çıkartın. Zil butonuna basın. Beğenin. Tavsiye edin. Sizlerle birlikte ancak yukarıya çıkarız ya da dibe dalarız.
Bu arada bizi izleyen maddi durumu iyi olan iş adamı dostlar var. Biz bunları görüyoruz. Onlarla oturuyoruz arada. Reklam ve sponsorluk teklifleri için burada bulunan mail adresine mail atarsanız Enes sizinle irtibata geçecektir. Biz sizlerle varız ya da sizlerle yokuz. Süper teşekkürde bulunan dostlar var olun. Allah'a emanet olun.